Bu ne kanka? Emir bir de bunu kullanıyor mu gerçekten utanmadan? Ya Emir bunu kullanıyor yani, öyle mi? Kullanmıyorum. Bence kullanma zaten. Ekrem İmamoğlu diploma olayı. Ben gördüm oğlum işte. Durum eşit demişler. Niye bu kadar gündem oldu? Emir'in yayında da söyledim. Niye bu kadar takılıyor ki bu olaylara? Bence çok gereksiz işi oldu yani. Açık söyleyeyim. Güzel kızım Eray. Yine TikTok abi, yeni TikTok attık kanki ya. Bundan sonra abi listeler yani nasıl o sıralama yapılmamı bekleyen bir insanlar var. Biz de insanlar istediğini veren bir adamız biliyorsunuz. O yüzden bir sıralamamızı yaptık yani hocam. Acil şey Jahrein'le toplantı. Ya baba bir durun ya. Siz de var ya bak. Bir de Jahrein gelmesin baba ya. Gelmesin bu yani baba. Kaldıramıyor böyle yayınları Jahrein. Kamera sanki çok yukarıda. Oğlum bak, kamera yukarıda olduğunu biliyorum ama bak bunu ben dokunduğum anda bu bozulacak. Bozulmadı lan. Alo. Okey mi? Oldu mu? Ol azıcık. Oldu mu? Mük? He tamam. Güzel. Ayarlanmıyor abi. Vallahi ayarlanmıyor. Espri yapılacak vakit değil, haklarımızı elinden alıyor. Espri yap. Abi bir şey söyleyeceğim. Yani ne yapabilirim? Söyle onu yapayım hadi. Ekrem İmamoğlu'nun diploma alınmasına karşı ne yapabilirim? Söyle, hep birlikte burada ayaklanalım desek hep birlikte içeri gireriz. Ondan sonra tweet atsak içeri gireriz. Ne yapabiliriz söyle. Söyle bakalım harbiden. Diplomayı ben mi vereyim kanka? Ne yapabilirim yani? İçeri girmemi bekliyorsanız yani ona da gireriz. Problem değil yani. Aleykümselam. Abi sen AK Partili misin? Ne alakası var kardeşim? Ne alakası var? Kangal ormanın cesur ve güçlü köpeğiydi. Çakıl.